Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün kabaklı börek yaptım. Videonun sonuna tava böreğinin yapma şeklini de koydum. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Şimdi buyurun dilerseniz tarife geçelim. Kabak çekirdeklerini makarna süzgecine alıyorum arkadaşlar. Daha sonra çeşmenin altında güzelce yıkayıp liflerinden arındırdıktan sonra kurutuyorum. Bazen çiğ tüketiyoruz, bazen de kavurduktan sonra tüketiyoruz. Çekirdekler de israf olmamış oluyor. Sap kısmından çürümeye başladığı için orasını birazcık alacağım. Kabağı soyarken sert yer kalmayacak şekilde güzelce soyuyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde sert yerlerini tamamen alıyorum. Tabii bu kısmında birazcık dikkat gerektiriyor. Sert olduğu için zor. Şu kıvrımları falan. Kabağın 3'te 2'sini bu şekilde soydum, temizledim arkadaşlar. Bu da fazla. Bunları yıkayıp geliyorum arkadaşlar. Daha sonra rendeleyeceğim. Annemin verdiği bu büyük kabağı da daha sonra yapmak üzere kaldırıyorum. Kabakları soyduktan sonra güzelce yıkadım arkadaşlar. Şimdi rendeliyorum. Tabii soyduğum kabakların hepsini kullanmayacağım. Birazını da tatlı yapacağım. O yüzden hepsini getirmedim buraya.
Kabak çok fazla sulanmasın diye rendenin iri kısmıyla rendeliyorum arkadaşlar. İnce tarafıyla rendelersek çok fazla sulanma yapar. O yüzden iri kısmını tercih edelim. Evet sevgili izleyenlerim, kabağın rendelemesi bitti. Dilerseniz avucunuzun içinde bu şekilde suyunu sıkabilirsiniz. Ama ben sıkmayacağım. Vitaminlerin çöpe gitmesini istemediğim için bu şekilde kullanacağım. Kabaklı börek için malzemeleri hazırladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde sizlere de göstereyim. Rondodan geçirdiğim cevizim var. Toz şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, dolu dolu tepeleme olacak şekilde 2 yemek kaşığı tereyağı var. Hazır yufkadan yapacağım bu sefer. Hazır yufka aldım. Tereyağı eridikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağı içine ilave edip böreğin hem arasına hem de üzerine süreceğim. Tereyağını eritip hemen geliyorum arkadaşlar. Sizlerin daha iyi görebilmesi için kamerayı birazcık yaklaştırdım arkadaşlar. Tereyağını sadece erittim arkadaşlar. Kesinlikle kızartmadım. Eridikten sonra çiçek yağı ilave ettim. Birazcık soğumasını bekledim. Şimdi yufkaya güzelce bu şekilde sürüyorum. Yufkaya bol bol güzelce sürelim arkadaşlar. Her tarafına gelecek şekilde. Daha sonra bolcana kabak serpiyorum arkadaşlar. Yufkanın her yerine kabakların eşit gelmesi için elimle bu şekilde düzeltiyorum. Aynı tarifi baklavalık yufkadan da yapabilirsiniz veya elle açıp o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi içine bolcana ceviz serpiyorum. Ve biraz da şeker. Toz şekeri damak tadınıza göre de koyabilirsiniz arkadaşlar. Ortalama 2 yemek kaşığı yeterli olacaktır her bir yufkaya. Kenarlarını içe kıvırıyorum bu şekilde.
Tepsiye kesmeden de yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde küçük küçük kesmek istiyorum bu sefer. Tepsim kirlenmesin diye üzerine yağlı kağıt serdim. Sermeden de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Yapışmaz yani. Daha önceki vloglarımda köye annemin yanına ziyarete gittiğimi söylemiştim arkadaşlar. Köyde de güzel güzel vloglar çektim. İlk defa gelenler için köydeki vloglarımı da izleyebilirsiniz. Buradan da belirtmek istedim arkadaşlar. Anacığım ziyaretine gittiğime çok sevindi arkadaşlar. Hem annemi hem kendimi mutlu ettim. Gerçekten çok güzel dolu dolu günler geçirdik annemle. Bazı işleri varmış, onları yapıverdim. Sopasını silktim. Bayağı bir dolmuş. Borular da uzun. O da ısınsın diye abim uzun kuru vermiş. Sağ olsun. Allah razı olsun abimden. Köyden geldim İzmir'e. Burada yine çekimlerimiz devam edecek arkadaşlar. Tabii burada tarla bahçe işleri yok ama bu şekilde yöresel yemeklerimizi veya güncel yemek tariflerini vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Tabii her zaman yöresel yemek yemediğimiz için arada böyle güncel yemek tarifleri de vermeye devam edeceğim. Takipte kalın arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Tepsinin dolması için 3 tane yufka yeterli oldu arkadaşlar. 2 tane yufkam kaldı. Bir tepsi yapmak isterseniz 3 tane yufka yeterli olacaktır. Anacığım pek sevindi ziyarete gittiğime. Hem çok özlemiş beni, ben de onu özlemiştim. Hem de yapılacak işleri varmış anacığımın. Onları yapıverdim. Sarımsağı otlanmış, birlikte sarımsağını çapaladık. Soğanı diktik. O videoları çekemedim. Hava çok soğuktu. Fırtına olduğu için güzel bir çekim olmayacaktı. O yüzden hiç başlamadım çekime. Çekmedim yani.
Diğer gözlemeyi de bu tavaya alıyorum. Tereyağını erittikten sonra köpüğünü aldım arkadaşlar. Bu şekilde 2-3 yemek kaşığı kadar ayırmıştım. Ayırdığım tereyağından bu şekilde üzerine sürüyorum. Kabağı rendeledikten sonra çok fazla bekletmeyin arkadaşlar. Sulanır. Yufkaları hamur yapar. O yüzden çok fazla bekletmenizi tavsiye etmiyorum. Üzerine sürmek için ayırdığınız tereyağı arkadaşlar mutlaka köpüğü alınmış olsun. Aksi halde yanık gibi bir görüntü oluşur. O yüzden mutlaka köpüğünü aldıktan sonra üzerine sürelim. Kabaklı börek yapmak işte bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu haliyle bile çok güzel. 3 tane yufkadan bir tepsi börek çıktı. 2 tanesini de böyle tavaya koydum. Tavada pişireceğim. Tavada pişirdiklerimizi en büyük ocağın orta ateşinde pişirebilirsiniz arkadaşlar. Fırını 200 dereceye getirip önceden ısıttım arkadaşlar. Dilerseniz üzerine haşhaş veya susam da serpebilirsiniz. Ben serpmeyeceğim. Bu şekilde süreceğim. Önceden ısıtılmış alt üst ayarlı fanlı fırında yaklaşık 45-50 dakika kadar pişirdim. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Şu şekilde altında göstereyim sizlere. Bakın. Umarım bu güzel tarifi sizler de yapar, dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Gelecek tarif ve videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. 3 aylarımız hepimize mübarek olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.